Herkese selamlar. Ben Crafter Devs'ten Abdullah. Bugün sizlerle beraber Logstash'in filtre özelliğini inceleyeceğiz. Bu filtre özelliğinde günümüzde yaşadığımız en büyük sorunlardan biri olan file, image veya base64 ifadelerin loglanmasını konuşacağız. Direkt konuya gireyim. Biliyorsunuz ki file'ler, image'ler, base64'ler veya uzun mesajlar ELK'ya gönderildiği zaman belli bir maliyeti oluyor. Bu maliyet sadece storage maliyeti olarak düşünmemek gerekiyor. Ayrıca search'ü yavaşlatıyor. Siz bir sorgu çektiğiniz zaman büyük boyutlu veriler olduğu için search çok fazla yavaşlıyor. Ayrıca da search maliyeti artıyor. Bu da işte projenin ekonomik anlamda zarar uğramasını sebep oluyor. İşte bugün bu konuyu konuşacağız. İlk olarak sol tarafında bir tane alan var. Bir de sağ tarafında var. İlk soldan başlayalım. Normalde API'lerimiz var. Şu an resimde 3 API var. Bu 3 API Elastic'e log atıyor. Henüz daha file'ları veya image'leri, base64'leri ignore'lamamış. Ignore'lamadan atıyor. Sonra yarın öbür gün biz buradan bir sorgu çekmeye çalıştığımızda file'lar ve image'ler de içinde olduğu için uzun ifadeler, search'ümüz uzun sürüyor. Bayağı bir beklemek zorunda kalıyoruz. Ayrıca burada artık alan storage maliyeti çıkmış oluyor. 1 terabayt, 1 terabaytlık bir alanı varsa 2 terabayta çıkarmak gerekiyor. Böyle gidiyor. Biz de ne yapıyoruz çözüm olarak? API bazlı request, API bazlı end veya API'nin içerisinde endpoint bazlı kısıtlamalar getiriyoruz. İşte base 64 ifade varsa onu küçük bir hale getir. İşte ne bileyim, çok uzun bir ifade varsa onu küçült. String ifade 500 karakterse 100 karakter yap şeklinde API bazlı aslında filtrelemeler koyuyoruz. Bunu middleware katmanında da yapabiliyoruz veya bir filtre yazarak da yapabiliyoruz. Bu birazcık yoğurt yiyişe bağlı. Her API'ye tek tek bunu geçirdikten sonra log atmaya başlıyoruz. Bu sefer istediğimiz log pattern'ine ulaşabiliyoruz. Yani indeks yapısına ulaşabiliyoruz. Daha temiz loglar oluyor. İstediğimiz şekilde search yapabiliyoruz. Bunun en büyük şeyi tek tek ulaşmak gerekiyor. Tabii merkezi bir framework'ünüz varsa oradan çözebilirsiniz. Ama Logstash bunu daha basit bir şekilde çözüyor. Sağda gördüğünüz yapıya geçelim. Burada API'leriniz var. Siz direkt log'u basıyorsunuz. Şöyle gönderiyorsunuz. Logstash'in içerisinde 3 tane yapı vardı. O input, filter, output. Buna biz bir pipeline diyorduk. Filter pipeline, filter kısmında bu şurada tanımlar yapıyorsunuz. İşte diyelim ki request'in body'si şu size'dan büyükse onu kısalt, substring yap veya tamamen remove et diyebiliyorsunuz. Veya tüm field'leri kontrol ederek uzun olanları eliyorsunuz. Bugün bunların üçünü de göreceğiz. Bu sayede siz artık şurada temiz bir log'a erişmiş oluyorsunuz. Sonra bunu ELK'ya gönderiyorsunuz. Bunun en büyük avantajı merkezi bir yerden tüm yapıyı kontrol edebiliyorsunuz. Tabii burada maintain olayı çıkıyor. Çünkü Logstash'in maintain edecek birisi gerekecek. Bu da bir developer veya artık DevOps ekibinden birisi olur. Biz bugün filtre yaparken Logstash'in bize sunduğu bir özelliği kullanacağız. Burada Logstash bize şunu sunuyor. Ruby diliyle filtreler yazabiliyorsunuz. Ben Ruby dilini çok bilmediğim için hazır birkaç kod buldum. Onları göstereceğim. O kodları göstermeden önce bir .NET uygulamamızı inceleyelim. ELK'mıza bakalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi şurada bir .NET uygulamam var. Image klasörü var şurada. .NET uygulamam şurası. Image klasörü var. İçinde Crafter Devs'in PNG fotoğrafı var. Bir de şurada yapılandırmam var. Ayrıca fotoğrafın base64 string şeklinde logluyorum şurada. Bir base64 input'um var. Input'um diyorum, pardon, field'ım var. Veya property diyelim. Property'm var. Bir de request'in body'si adını verdiğim bir property'm var. Şu zaten şu sözlüğünü biliyoruz genelde. Şimdi ben bunu ELK'ya göndereceğim. Container'larım ayakta. .NET run dediğimde bu logu gönderiyorum. Şurada şu an atıyor olması lazım. Tamam. Bakın şurada Base64'lerim loglandı. Şurada gördüğünüz şu log var. Bu log var. Toplam iki şekilde loglaması lazım. Bir de ayrıca mesaj property'si olarak loglayacak. Bakın şurada görüyorsunuz mesaj içinde var. Information seviyesinde. Request'in body'si var. Onun haricinde Base64 image field property vardı şurada. Onu da loglamış. Bu şekilde aslında bir yerden sonra search yapamayacak hale geleceğim. Bunu şimdi merkezi bir yerden kontrol edeceğim. Logstash konfigürasyon dosyasının içerisinde şöyle bir Ruby kodu ekledim. Bu Ruby kodu tüm, şunu bir kaldırayım. Şu Ruby kodu tüm field'ları veya property'leri gezerek temizlik yapacak. Şurada base64 arıyor. Şurada da ona göre işlem yapıyor aslında. Şuradaki şarta göre. Tüm property'ler üzerinde bunu yapacak. Şimdi Logstash'i bir restart edelim. Docker compose restart Logstash dediğimizde şu an Logstash restart oluyor. Konfigürasyonda bir şey değiştirdiğinizde restart etmeniz lazım. Bu da ayrı bir maintain problemi zaten. <clears throat> Logstash bir 200 saniye bekledim, ayağa kalksın. Logstash herhalde ayağa kalkmıştır. .NET Run diyerek loglarımı tekrar gönderiyorum.
Tamam. Direkt F5'e bastım. Heh, log düştü bakın şurada. Şöyle gireyim. Bakın loglarımızın içindeyim. Gördüğünüz gibi şurada mesaj property'mi kısalttı. Çünkü içinde base64 yakaladı. Onun harici request'in body'sini de kısalttı. Bu şekilde aslında yönetebiliyordum. Bakın aynısını base64 için de yaptı. Şuradaki mesaj için de yaptı. Bu güzel bir özellik ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Yanlışlıkla başka bir yeri de yapabilirsiniz. Bunu endpoint bazlı da yapabilirsiniz. Yani sizin şurada gelecek olan şeyi biliyorsanız url.path ise property'niz, buna göre de yapabilirsiniz. Tabii bu ne kadar yönetilebilir? Orası ayrı konu. Bu şekilde ifade edebilirim. Siz bunu tüm field'lar bazında değil de property bazında da yapabilirsiniz. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Bakın şurada request body'sini alıyorum. Tabii bu her şey sizin paterninize göre değişir. Benim paternim de bu şekilde. Çünkü manuel ben ekledim şuraya. Şu şekilde ekledim request body olarak. Geldim. Request'in body'sini alıyorum. Burada işte size 50 ise, string ifadenin size 50'den büyükse kısaltarak orada göstermiyorum. 3 nokta koyuyorum. Sonuna ardından request'in body'sini remove ediyorum. Onun yerine şunu setliyorum. Böyle bir şey yapmışım. Bu şekilde aslında şey yapabiliyoruz. Temizlik yapabiliyoruz. Aynı şekilde burada da farklı bir kod var. Burada da şurada yaptığımızın daha basit bir hali. Tüm property'ler üzerinde geziyor. String ifadelerin size'ı 120'den büyükse onları siliyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tabii bu sizin sisteminize bağlı. Eğer nasıl yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Burada Ruby kullandık. Çok fazla Ruby tecrübem olmadığı için de şu an bu şekilde ifade edebilirim. Araştırmaya devam ettikçe burada paylaşmaya devam edeceğim. Belki şuradaki şunları url.path şeklinde DB'den bir yerden çekip aslında buradan yönetebiliriz. Onun için bir bakmam gerekiyor. Büyük ihtimalle Ruby scriptleriyle yapılıyordur. Bu scriptleri buraya koymamıza gerek yok aslında. Bunları ayrı bir dosyaya koyup buraya mount edebiliyoruz. Ama şu an onunla uğraşmadım. Bu şekilde yaptığımızda aslında DB'ye gidip URL path'lerini alıp burada direkt müdahale edebiliriz. Bu da bizim aslında şeyimizi sağlar. Dinamikliğimizi arttırır. Bu şekilde bahsedebilirim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda farklı bir filtreleme özelliğiyle veya günümüzdeki bir problem üzerine konuşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.